Oo, Volkswagen kedi. Lan benim de zamanında bir kedim vardı. Hayda. Geç geç geç, bir şey demedim. Ağlama. Hoppa. Şuradan geçelim gençler. Buradan bir kurnazlık ettik. Bu teyzeyi ezmedik.
Sen adamsın, kralsın, canımsın.
Teyzemin daha yaşayacak yılları, yiyecek lokması varmış. Evet gençler, kanalıma hoş geldiniz. Görüşmeyeli ne yapıyorsunuz lan ha? <laughs> Özlediniz mi beni? Ben sizi özledim gençler. Bugün ne yapıyoruz gençler? Bugün kafamıza göre takılıyoruz. Video başından like atanlara teşekkür ediyorum. O zaman daha fazla uzatmadan videoya geçelim gençler. Hayda. Yani bu benim ağzıma girecek. Ne bu abi? Bu reisler oltacı. Olta. Olta. <laughs>
Geldi. Olta geldi.
Olta demişken aklıma ne geldi biliyor musunuz gençler? Metin iki. Metin iki. Aranızda Metin... Ne korna çalıyorum lan? Aranızda Metin iki oynayan kardeşlerim bunu bilir. Oltaya abi kurardık çarı. Oltaya atardı, tamam mı abi? Adam dereye oltaya atıyor. Metin iki karakteri ayakkabı çıkıyor ya. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Ben bu oyunu yıllarca oynadım. Ve köpek gibi de bağımlısıydım. Ondan sonra küçüktüm tabi o zamanlar. İşte yok Metin iki yüzünden kuzenini öldürmüş bir tane çocuk. Kafasını taşla ezmiş falan. Gazeteye çıktı. Ondan sonra annem babam bunu gördü. Dedi sana Metin iki oynamayı yasaklıyorum. E, tabii o da anne baba yani korkmuştur. Ben olsam ben de korkardım. Zaten oyun hakkında bir bilgim yok. Çocuğun bir tanesi Metin iki yüzünden işte kuzeninin başını taşla eziyor falan. Yok işte psikopat yapıyor. Gözlerini döndürüyor. Çocuk ne yaptığını bilmiyor. Oyundan etkileniyor falan. Halbuki yani alakası yok. Hiç G T A oynayıp da milletin arabasını çalmaya çalışmadım. Karısına kızına <laughs> yumruk tekme dalmadım. Polislere e, silah çekmedim yani. Ama kimisine göre de bazı çocuklar da var etkileniyor. Şimdi çocuğun beyni boş olduğu için. Tabii bizim o zamanlar beynimiz boş değildi. Yine doluydu. Ya yine boş yapıyorduk ama beynimiz doluydu en azından. Biz etkilenmedik. Ama etkilenen çocuklar vardı. Y geçidinin hakkını veren bir delikanlı. Yürü be delikanlı, namın yürüsün, ayağına taş değmesin. Reis, adamsın. Gençler burası Antalya'nın gerçekten en zengin mahallelerinden birisi. Kendisi Lara diye geçer. Zaten yandaki Range Rover'dan falan görebilirsiniz.
Teşekkür ediyorum.
Yani adamlar Range'e biniyor.
Merhabalar.
İşte yok Audi falan. Harbiden tam zengin yeri. Bir de bize bakın abi, berduş gibi.
İşte gençler burada motorcular selamlaşıyor abi. Burada motorcular selamlaşır bak. Almadı selamımı. Beni kaybetti. Beni çok üzdü. Ben sağa çekeceğim şimdi, ağlayacağım, az kaldı. Geçen videoda bir çekiliş yaptık. Ülker çikolatalı gofret çekilişi. Bayağı bir kişi de katıldı. Gerçekten katılan herkese teşekkür ediyorum. Şimdi abicim yani çekilişte iPhone on biri yok, MacBook'u yok, arabayı, bunları herkes yapıyor, anladın mı? Yok Çağrı Taner'dir, yok Magnum'dur falan. Hani bunları herkes yapıyor abi. Şimdi bu çekilişe biz biraz daha samimiyet kattık. Gönderdiğimiz şeyler maddiyatta değil, maneviyatta değerli şeyler olduğu için maneviyata önem veren bir insanım. Maneviyat gerçekten ee, maddiyatı hiçbir şey olmayan bomboş şeyleri bile maneviyat sağ olsun çok değerli şeyler yapabiliyor. O yüzden ben çikolata çekilişi yaptım. Ve bir kardeşimiz kazandı. İsmini de söyleyeyim. Erbek Huso diye bir Hüseyin Erbek kardeşimiz çekilişi kazandı. Ona şimdi çikolatasını göndereceğim. Dün konuştuk kendisiyle. Zaten çekilişte dün açıkladım ama saat geç olduğu için ee, yavaştan kapatacaklar. Bugün gönderemeyeceğim. Bugün de günlerden cuma. <laughs> Enseni kapı abi, vuracağım ensesine şimdi bir tane. Hayırlı cumalar abi.
Merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın, iyisin?
Allah iyiyiz abi, sen nasılsın? Efendim abi?
Kamera mı?
Kamera.
Trafikte misin?
Efendim?
Trafikte misin?
Trafikteyim, sen de trafiktesin.
Yok şey diyorum yani.
Ha, kayıttayım.
Görevli misin?
Yo, görevli değilim. Böyle görevliler mi varmış? Kamerayı açıp gezen.
<laughs> Olabilir.
<laughs> İlk defa senden duydum. Hayırlı cumalar abi, kendine iyi bak. Yolun açık olsun. Abi şakasını yaptım bu arada abi. Video izliyorsan hani öyle bir yanlış yapmam, buradan da sağa döneyim. Abimiz kral adam ya. Abi şu an izliyorsan valla esprisini yaptım yani, yanlış anlama, enseni kapa falan. <laughs> Bakın gençler bak. Bu motor abi debriyajsız da vites atabiliyor. Bak şimdi. Attım abi vitesi. Şimdi gördün değil mi kardeşim bunu? Hemen yorumlara in. Videoyu durdur, yorumlara in. Zaten üç yorumdan ikisi
Şanzımanı ele aldın kanka. Abi sen işte motor sürmeyi bilmiyorsun, acemisin, bırak bu işi. Yok pistonları kırdın.
bu yorumları göreceksiniz. Niye? Çünkü bizim YouTube Türkiye'nin izleyicileri gerçekten her şeyi çok iyi biliyor. Her şeye duyar kasmayı çok seviyorlar. Bak geçen yorumlarda ne gördüm ha. Şu an zaten S S alıp koymuşumdur.
Of, kaza oldu galiba. Ama adam birisi yazmış ki e, <laughs>
O ayağınlar neden katlı? Dur tahmin edeyim. Aralardan geçerken sürtüyor değil mi? Bende R altı var. Neden benim aynalar sürtmüyor? Eziksiniz oğlum. Küçük C C binince özgüven kaybı yaşıyorsunuz. Böyle apaçi hareketler yapıyorsunuz. Yolda yanımda küçük C C, aynası katlı motor selam verse bile almıyorum. Ya da ortama ortak arkadaş vasıtasıyla bu tarz biri girince muhabbet etmemeye dikkat ediyorum. Eziksiniz çünkü. Oğlum bu nasıl bir yazış şekli? Okuyamadım. Ne noktası var ne virgülü var. Öldüm okurken.
kafayı yedim ya, çok güldüm bu yoruma. Bir de ciddi ciddi yazmış ya. Yani kırmızıya kaldık ya. Ne yapalım abi, kırmızıya kaldık. Ben şuradan sol yapıp aşağı yardırsam gider miyim oraya?
Yazık kafana.
Giderim giderim. Beni de alın aranıza ya. Fıtı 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 fıtı. Ayak freni kullanıyorum gençler ben. Gördüğünüz gibi abi, motor kullanırken bazen ayak frenlerimi kullanıyorum bu şekilde. Sizin de kullanmanızı tavsiye ederim. Gerçekten boşa geçer misiniz? Gerçekten çok iyi bir fren şekli. Hepinize tavsiye ederim. Hoş bulduk reis.
Yapma yakışıklı abi. Kral abi.
Bekarız be abi.
Söyleyeceğim.
Buyur.
Bak tut bunu.
<laughs> Tuttum hadi.
Tut bir. Karşıda bebem var. beş liram var cebimde. Yemek gideceğim bak bak. Pembeli bak gördün.
Abi yok yok.
Bak pembeli kız.
Abi vallahi sağ olasın. Allah yardım etsin ama ben sana dua edeyim.
Sağ ol abi.
Yani yer mi Anadolu çocuğu gençler? Yemez. Ya bir de yani bu gülcülerden ben çok çektim ya. Bu gülcüler yani yanımda teyzem olsun. Gerçi benim teyzem yok da. <laughs> Yani yanımda bir kız olsun, tamam mı? Hani fark etmez ne oldu. Arkadaşım olsun. Lan bize yeşil... <laughs> Yeşili bize yandı zannettim. <laughs> Gülcülerin, gülcülerin laneti geçti üzerime. Bedduasını aldık abinin. Yani bu gülcüler gençler fark etmez yani. Nedir onun ismi? Kuzenim olsun, şey olsun, hiç fark etmez. Yanımda beş yaş küçük, yedi yaşında bir tane kız çocuğu bile olsa ablama bir gül alır mısın be abi? Ablam da pek güzelmiş be. Bir gül al falan. Hani hep mod, o moda giriyorlar. Bu gülcülerin taktiği vardır yani. İlk önce şey der. Abi bir tutar mısın elinde ya? Ya hediyem olsun, yok senden para istemiyorum ben der, tamam mı? Ondan sonra alırsın gülü. Gülü aldıktan sonra işte tamam kardeşim eyvallah sağ olasın. Sonra der ki abi bize bir sakal at be. Diyorsun ki kardeşim hani hediye dedin, o yüzden aldım. Gönlünden ne koparsa bu abi falan der. Tamam kardeşim hadi al gülünü dersin. İşte yok ayıp ediyorsun ablama falan filan. Almazsın sonra şey yapar. Bir sigaram var mı abi? Bari bir sigara ver be. O yüzden gençler gülcülerin bu ince oyunlarına düşmeyin. Gülcü kardeşlerimiz de şu an bu videoyu izliyorsa taktik değiştirin kanka, artık millet yemiyor.
Bu abiyle de üç ışıktır yan yanayız anasını satayım. üç ışıktır yanımda yani. Bakalım dördüncü ışıkta beraber miyiz? Abi sen yine mi geldin buraya ya? <laughs> Ya abi adamla ta on dakikadır beraber gidiyoruz. Önce ben geliyorum, arkamdan bu abi geliyor. <laughs> O kadar da yol gittik lan. Artık bırak peşimi. Herhalde buradan bırakacak. Ben buradan sağa gideceğim. Bu buradan düz gidecek. O zaman ben videoyu burada sonlandırıyorum gençler. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olursanız da zaten tadından yenmez. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.
And always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire.